Evet arkadaşlar, daha önce bir viomi S9 geldi. Radar sensörü arızası. Radar sensörü çalışmıyordu. Şu an tamiratını bitirdik gördüğünüz gibi. Radar sensörümüzde cihazımız çalışıyor, test ediyoruz. Şu an testidir. Bu da bilgilendirme videomuz. Arkadaşlar, Antalya yerindeyiz. Yerimiz Antalya. Arkadaşlar, her marka robot süpürge tamiratı yapılır gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, Antalya dışından lütfen kargo bilgilerimizi alıp bize gönderebilirsiniz. Görüyorsunuz viomi S9 radar sensörü arızamız tamir edildi. Şu an test ediyoruz. Halimize çıktık. Bütün testlerimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi viomi S9 radar sensörü arızamız arkadaşlar. Yerimiz Antalya merkezde. Antalya içinden elden teslim edebilirsiniz. Antalya dışından kargo bilgilerimizi alıp bize gönderebilirsiniz. Arkadaşlar.